Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hikayeler hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. İyi dinlemeler. Ben Ceylin. Sizlere eşim Gökhan'la evlendikten sonra olanları anlatacağım. Gökhan'ı ilk gördüğümde ondan çok etkilenmiştim. Daha önce evlenip boşanmış olması benim için sorun değildi. Ailem başta ben hiç evlenmediğim için onun evlenip boşanmış olmasını sorun etmişlerdi. Ama ben onları zamanla ikna ettim. Onu gerçekten sevdiğimi görünce bir şey diyemediler. Tek düşündükleri benim mutlu olmamdı. Düğünümüz aile arasında oldu. Evliliğimizin başlarında çok mutluyduk. İkimiz de birbirimizi çok seviyorduk ve bir arada olmak ikimize de iyi geliyordu. Bunun hep böyle süreceğini düşünmüştük ama düşündüğümüz gibi olmadı. Evliliğimizin ikinci ayına geldiğimizde bazı şeyler değişmeye başladı. Başlarında ne olduğunu anlamamıştım. Evleneli neredeyse iki ay olmuştu. O sabah mutfakta kahvemi yudumlarken Gökhan'ın telefonu titredi. Ekranında bir isim belirdi. Hemen kapattı ama ben gördüm. Kim o diye sordum. Omuz silkti. Önemsiz biri dedi. Önemsiz biri dediği eski karısıydı. İlk kez yüzüme yalan söylemişti. Belki de ilk değildi. Ama ben o zaman fark etmiştim yalan söylediğini. O andan sonra her şey değişti. Gökhan'a olan güvenim azalmıştı. Çünkü o an bana yalan söylemesi için bir sebep yoktu. Ben hiçbir zaman onu kısıtlayan bir kadın olmamıştım. Eski karısı arıyor diye de sorun çıkarmazdım. Sadece neden aradığını sorardım. Ama belli ki arama nedenini kendisi biliyordu ve bunu bana söylemek istemiyordu. O an Gökhan'a bir şey söylemedim. Zaten ortada da bir şey yoktu. Belki de rahatsız olacağımı düşündüğü için bana yalan söylemişti. Birkaç gün sonra evde tuhaf şeyler olmaya başladı. Eşyalarım sürekli yer değiştiriyordu. Koyduğum yerde bulamıyordum onları. Gökhan'a sorunca da Gökhan da hiç dokunmadığını söylüyordu. O zamanlar sanırım eşyaları koyduğum yerleri unutuyorum ya da karıştırıyorum gibi şeyler düşünüp bu konu üzerinde çok durmamıştım. Hatta hiç önemsememiştim. Zamanla Gökhan işten geç gelmeye başladı. Sürekli bir şeyler bahane ediyordu. Eskiden bu kadar yoğun çalışmıyorken bir anda çok çalışmaya başlamıştı. Bu dikkatimi çekse de yine sustum. Çünkü Gökhan'ı gerçekten çok seviyordum. Onunla ilgili kötü bir şey düşünmek istemiyordum. Ama evde tek kalmaya başlayınca bazı sesler duymaya başladım. İlk başta küçük şeylerdi.
Dolaptaki tabakların tıkırtısı, koridorda ayak sesleri. Ortada bir şey yok. Ben korkutuyorum kendimi diye avuttum kendimi. Ama bir gece yatak odasının kapısı kendi kendine çarparak kapandı. O kadar şiddetliydi ki uykumdan uyandım. Uyku sersemliğiyle Gökhan kalktı sandım. Ama yan tarafıma bakınca Gökhan'ın hala uyuduğunu gördüm. Kapı çarpma sesine uyanmaması dikkatimi çekmişti. Çok korktuğum için onu uyandırdım. Kapının sesini duyup duymadığını sordum. Evde birinin olabileceğini, belki de eve hırsızın girdiğini söyledim. Benim zorumla kalkıp eve baktı. Ama hiçbir şey olmadığını söyleyip sana öyle gelmiştir deyip uyudu. Ama ben emindim. Bana öyle gelmemişti. Belki de eve bir hırsız girmişti ve Gökhan kalkana kadar çıkıp gitmişti. Bilmiyorum ama ne duyduğumu çok iyi biliyorum. Ertesi gün kahvaltı yaparken Gökhan'la konuşmaya karar vermiştim. Konuyu açtım. Ama Gökhan sanki bu durumlar hiç umrunda değilmiş gibi davrandı. Korkum yetmiyormuş gibi bir de Gökhan'ın bu davranışlarına sinirlenmeye başladım. O gece rüyamda evin her yerini saran koyu bir sis gördüm. Sis içinde biri bana fısıldıyordu. Kaç. Uyandığımda ter içindeydim. Yatakta yalnızdım. Gökhan sabaha karşı gelmiş, salonda uyuyakalmıştı. Yanına gittiğimde uykusunda mırıldanıyordu. Özür dilerim. Neden özür diliyordu? Ertesi sabah uyandığımda genel bir temizlik yapmaya karar verdim. Temizlik yaparken fark ettim ki evin her yerinde kahverengiye benzer lekeler vardı. Bu lekelerin ne olduğunu anlamadım. Lekeler öyle rastgele değildi. Sanki biri evin her köşesine bu maddeyi sürmüştü. Bu yüzden lekeleri temizlemedim. Anneme sorarım ne olduğunu. Belki o biliyordur diye düşündüm. İyi ki de temizlememişim. Yoksa belki de gerçekleri öğrenemeyecektik. Öğleden sonra abimlere gittim. Abim işteydi. Yengem Nermin yeni doğum yaptığı için evdeydi. Çalışmıyordu. Biraz oturup sohbet ettik. Yeğenimi sevdim biraz. Sonra bebeği yatırdık. İşte o zaman bu yaşadıklarımdan, özellikle de bu evdeki garip lekelerden yengeme bahsettim. Lekelerin fotoğrafını çekmiştim. Fotoğrafları gösterdim. Ama yengem de bir şey anlamadı. Sadece o da ilk defa böyle bir leke gördüğünü söyledi.
Ve bu lekelerin kendi kendine oluşmayacağını da söyledi. Sonra aklına bir fikir geldi. Çektiğin bu fotoğrafı internette aratalım. Belki de bir şeyler buluruz dedi. Bu fikir bana da mantıklı gelmişti. Hemen fotoğrafı arattık internette. Bazı yerlerde domuz yağı gibi yazılar gördüm. Biraz daha araştırma yaptıktan sonra bunun domuz yağı büyüsü olabileceğini öğrendim. Birkaç haftadır yaşadığım şeyleri düşününce bu büyü meselesi bana mantıklı gelmişti. Ama bir büyü yapıldıysa bile bunu kimin yaptırdığına dair bir fikrim yoktu. Evimize sadece annemler ya da kaynanamlar geliyordu. Arkadaşlarımızla buluşsak bile genelde dışarıda buluşuyorduk. Ben ne annemden ne de kaynanamdan böyle bir şey beklemiyordum. Zaten annem kendi kızına büyü yapmaz da kaynanamdan da beklemiyordum. Çünkü beni gerçekten kızı gibi seviyordu. Bana gelini gibi değil de kızı gibi davranıyordu. Başka kim olabilir diye düşünüyordum. O gece uyuyamadım. Yatakta dönüp dururken koridordan gelen bir sesle irkildim. Sanki biri evde dolaşıyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Gökhan yanımda derin bir uykudaydı. Yavaşça yataktan kalktım ve koridora doğru ilerledim. Koridorun ışığını açtım. Koridorun sonundaki aynaya baktığımda bir şey gördüm. Aynada benim yansımam vardı ama arkamda bir gölge belirdi. Hızla arkamı döndüm. Ama o gölge çoktan gitmişti. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Aynaya tekrar baktığımda gölge hala oradaydı. Bu sefer daha netti. Normal bir insandan oldukça uzundu. Ağzından solucanlar ve siyah böcekler çıkıyordu. Çığlık atmaya başladım. Arkamı dönecek cesaretim yoktu. Birkaç saniye sonra Gökhan yanıma geldi. Ona ne olduğunu anlatamadım bile. O şey Gökhan gelmeden hemen önce yok olmuştu. Yani Gökhan onu görememişti. Korkumu üstümden atmam yaklaşık iki saati buldu. Sonra ona gördüğüm o varlıktan bahsettim. Bana inanmasını beklerken o beni psikoloğa götürmeyi teklif etti. Ben de onunla tartışıp kendimi odaya kilitledim. Onunla konuşmak, hatta onu görmek bile istemiyordum o an. Ertesi gün Nermin'e gece olanları anlattım. Telefonda sesim titriyordu. Yanıma gelebilir misin diye sordum. O da bebeğini annesine bırakıp hemen geldi. Bir süre konuştuk. Sonra evdeki o lekelere bakmak istedi.
Lekelere baktığında yüzünde bir endişe ifadesi belirdi. Biz bir hoca bulsak iyi olacak dedi. Aslında benim de aklımdaki buydu. Çünkü artık yaşadıklarımı kaldıramıyordum. Nermin bu teklifi yapınca hemen kabul ettim. Sonra hemen abimi aradık. Abimin bir arkadaşının babasının hoca olduğunu duymuştuk. Onunla görüşüp görüşemeyeceğimizi sorduk. Abim arkadaşıyla konuştuktan sonra tekrar bize döndü ve cumartesi günü hocanın evine gidebileceğimizi söyledi. Hafta sonuna iki gün vardı. İki gün daha dayanabilirdim. Sonuçta bu kadar dayanmıştım. Cumartesi günü abim beni hocaya götürecekti. Ben Gökhan'a hiçbir şey söylemedim. Söylemeyecektim de. Abimle yengemi de ona bir şey söylememeleri konusunda uyardım. Çünkü ona söyleseydim hocaya gitmeme izin vermezdi. Beni yine psikoloğa götürmeyi teklif ederdi. Hatta belki de zorla götürürdü. O gece yatağa uzandığımda Gökhan'ın uykuya daldığını gördüm. Her zamanki gibi beni umursamıyordu. Arkasına dönmüş uyuyordu. Ama ben uyuyamıyordum. Uyursam sanki birileri gelip bana saldıracakmış, hatta beni öldürecekmiş gibi geliyordu. Gece boyu kafamı dağıtmak için telefonla uğraştım. Video falan izlemeye çalıştım. Tabii ki hiçbir şeye odaklanamadım ama boş durmaktan iyiydi. Ertesi gün annem geldi eve. Sanırım abim ona bir şeyler anlatmıştı. Benim de ondan saklayacak halim yoktu. Her şeyi anlattım. Hatta evdeki lekeleri de gösterdim. Daha önce ona söylemediğim için çok kızdı bana. Aslında haklıydı. Söylemek istemiştim. Hatta o lekeleri ilk gördüğüm an söylemek istemiştim. Ama sonradan düşündüm. Ben anneme bir şeyler söyleseydim onlar direkt Gökhan ve ailesinden şüpheleneceklerdi. Zaten benim zorumla onları kabullenmişlerdi. Eğer Gökhan'ın ve ailesinin bu olanlarda bir suçu yoksa olanları toparlamak çok zor olacaktı. Bu yüzden bazı şeylerden emin olduktan sonra annem ve babamla konuşmaya karar verdim. Ertesi gün annem de bizimle hocaya geldi. Hocaya olanları anlattım. O da bana birkaç soru daha sordu. Onları da cevapladıktan sonra hoca bir tasın içine biraz su koydu. Bir süre okuma yaptı. Daha sonra bana suyun içine dikkatlice bakmamı söyledi. Suyun içinde bir şeyler göreceğimi ve bu gördüklerimi kendisine söylememi istedi. Dediği gibi de oldu. Suyun içinde bazı şeyler gördüm. Önce kaynanamla Gökhan'ın eski karısının konuştuğunu gördüm.
Yanlarında oldukça yaşlı bir kadın daha vardı. Sonra kaynanamı bizim evin içinde gördüm. Elinde bir şey vardı ve o elindeki şeyi evimizin bazı yerlerine sürüyordu. Gördüklerimin hepsini anlattım hocaya. Sonra hoca bana şunları söyledi. Sana ve kocana ayrılmanız için domuz yağı büyüsü yapılmış. Bu büyüyü de suyun içinde gördüğün kişiler yapmış. Yani kaynanan ve kocanın eski karısı. O yüzden kocan senden soğumuş. Senin anlattıklarına da inanmamış. İlgi çekmeye çalıştığını düşünmüş. Şimdi sana okunmuş bir su vereceğim. O suyla o lekeleri temizlersen Allah'ın izniyle büyünün etkisi ortadan kalkar. Cinler de bir daha seni rahatsız etmez. Kocanla aranızda düzelir. Hoca evin hangi yerlerinde domuz yağı olduğunu da bana söyledi. Benim fark etmediğim yerlerde de varmış çünkü. Eve gider gitmez ilk işim onları silmek oldu. Annem de benimle gelmişti. O da bana bu konuda yardım etti. Sonra Gökhan'ın eve gelmesini bekledik. Gökhan eve gelince ona her şeyi anlattım. Ne kadar inanmak istemese de inandı. Annesini aradı ve onu bize çağırdı. Bir şeyler konuşmamız lazım dedi telefonda. Sesindeki ciddiyetten olsa gerek annesi hemen geldi. Ona büyü yaptırdığını öğrendiğimizi söyleyince yüzündeki ifadeyi görmeniz lazımdı. Kıpkırmızı oldu. Buna rağmen yine de başta inkar etti. Ama Gökhan ona inanmayınca ve annesine bağırınca o da itiraf etti. Kendisini savunması da ayrı bir saçmalıktı. Büyüyü oğlu mutlu olsun diye yaptırmış. Çünkü Gökhan hala eski karısını seviyormuş. Ben onun aklını çelmişim. Hatta belki de ben büyüyle Gökhan'ı kendime aşık etmişim. Evet, bütün bunları Gökhan'ın annesi bana söyledi. Kendi suçunu örtbas etmek için beni suçladı. Hem de büyü yapmakla. Neyse ki Gökhan ona inanmadı. Annesine çok düşkün olduğunu biliyordum. Bu yüzden ister istemez içimde hep bir korku vardı. Ya annesi kendini savunursa, her şeyi inkar ederse, Gökhan da ona inanırsa, ben Gökhan'a kendimi nasıl ispatlayacağım diye korkuyordum. Neyse ki Gökhan bana inanmayı tercih etti. Gökhan o gün annesini evden kovdu. Bir daha görüşmek istemediğini söyledi. Annesi ne kadar yalvarsa da Gökhan onu dinlemedi. Annesi araya birilerini koyarak barışmaya çalıştı. Ama hiç kimse Gökhan'ı barışmak için ikna edemedi. Sonradan bazı insanlar annesiyle oğlu küstü diye beni suçladılar. Senin yüzünden küstüler dediler hep. Başlarda bu söylenenlere üzülüyordum. Ama artık üzülmüyorum. Herkes kendi yaptığının bedelini ödüyor.
Gökhan'ın eski karısına gelecek olursak, gerçekler ortaya çıktıktan sonra kaynanam sinirle gidip onunla tartışmış. Sen benim aklıma girdin. Ben o yüzden büyü yaptırdım. Senin yüzünden oğlumla aram açıldı demiş. O şekilde tartışmışlar. İkisi de büyü konusunda birbirlerini suçlamışlar. Hatta kaynanam onu dövmeye kalkmış. Çevredekiler araya girmiş. Sonrasında o kadın başka biriyle evlenmiş. Ama sanırım kocası alkolikmiş. Sürekli dövüyormuş onu. Gidecek başka bir yeri olmadığı için de dayağa katlanıyormuş. O kadın için üzülmüyorum. O beni düşünmeden hayatımı mahvetmeye çalıştı. Benim için hiç üzülmedi. Yaşadıklarının hepsini hak ediyor.